Sayın Erdoğan'ın Suriyeli kardeşlerimize vatandaşlık verileceğini açıklamasının ardından Twitter'da "Ülkemde Suriyeli istemiyorum" diye bir etiket başlattılar ve bu durum büyük eleştiri aldı. Etiket kısa sürede birinci sıraya yükseldi.
Hayır, hayır. Çok sevgisiz bir ifade, çok ürkütücü bir ifade. Ee, Tayyip Hoca'dan Allah razı olsun. Dedik, Suriyeli vatandaşlara vatandaşlık ver, nüfus cüzdanı ver dedim. Evet. Aradan daha kırk sekiz saat geçmeden Tayyip Hocam bu güzel ricamızı kabul etti. Bu bereket getirir Türkiye'ye. Güzellik getirir, huzur getirir, iyilik getirir. Sevap, büyük sevap, büyük güzellik. Merhameti Allah merhametle karşılar. Şefkati Allah şefkatle karşılar. Bu kadar insana gösterilen merhamet Türkiye'nin sadakasıdır. Üstünden belayı alır Türkiye'nin. Çok büyük belayı alır. üç milyon insana güzel bir sadaka bu. Güzel bir ikram, güzel bir zekat, bizler için de bir sevinç. Onlar bizim mümin kardeşlerimiz. Bu uslup hiç olmamış. Bu uğursuzluk getirir o uslup. Felaket getirir. Yapmasınlar. Bir daha öyle şeyler konuşmasınlar. Tayyip Hoca doğru olanı yaptı. Merhamet, merhameti getirir. Başımızdan belayı savuyor. Hayır var, güzellik var, bereket var. Böyle bir uslubun birinci sıraya çıkartılacak kadar ekibi olması dua edilmesi gereken bir durum. Dua edelim, Allah kardeşlerimize hidayet versin, kalplerine şefkat versin, merhamet versin. Çok acı bir olay bu. Merhamet müminin en belirgin vasfı. Allah'ın Rahman ve Rahim isminin tecellisidir. Bu yapılan güzellik. Allah Rahman ve Rahim ismine tecelli etti, bizleri vesile etti.